Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Peygamber Efendimizin ruhuna şu mübarek cuma gününde salatu selam okuyalım inşallah. Ala Resulina Muhammedin salavat. Aziz ve muhterem müminler, bugün itibariyle mübarek üç aylara girmiş olduk. Recep-i Şerif'in ilk cuma gecesi dün akşam idrak ettiğimiz akşam idi. Bu ilk cuma gecesine Regaib, Leyle-i Regaib deniliyor. Elhamdülillah idrak ettik. İnşallah Rabbimiz makbul kıldığı amellerimiz olmuştur. Fakat bugünle birlikte başlayan bu manevi mevsimi çok iyi eğer tanırsak kıymetini biliriz. Gününü gün bilerek kendimizi inşallah Şaban ayına bu ayı ihya etmiş olarak ulaştırırız. Şaban-ı Şerif'i de aynı şuurla geçirirsek Ramazan-ı Şerif bize o zaman çok daha diğer yıllardan farklı bir şekilde gelir. Size bir örnek vermek istiyorum. İslam alimleri diyor ki, Recep bir dikim, ekim ayıdır adeta. Şaban, onunla ilgilenip bakımını yaptığımız fidanlarımızın suyuna, diğer ihtiyaçlarına cevap verdiğimiz aydır. Ve şunu bilelim ki bu fidanımız, bu fidemiz bize Ramazan-ı Şerif'te bir takım meyveler verecektir. Ekmeden, üzerine düşüp bakmadan, beslemeden hiçbir kimse bir fidandan bir semere alamaz, bir meyve alamaz. Onun için böyle bir özelliği vardır demişler. Çok güzel de açıklamışlar. Bir de diyorlar ki İslam alimleri, Allah onlardan razı olsun, Recep kelimesinin bir manası da hazırlık yapmak demektir. Bundan dolayı ta Hazreti İbrahim zamanından beri Recep ayını insanlar hacca hazırlık yapacağı zaman olarak düşünürlermiş ve hatta mesela hac mevsimi gelmeden bir umre yapıp da kendimizi hazırlasak bu mübarek göreve diye umreye Recep ayında gelirlermiş. Böyle de bir özelliği var. Ama benim özellikle dikkat çekeceğim husus şu. Böyle bir takım uluslararası müsabakalar olur. Şampiyonalar deniyor. Bazı sporcular rekorlar kırarlar. Ve onlar şunu söylerler: ben buraya gelmeden önce çok çalıştım, çok antrenmanlar yaptım. Bunun benzeri rekorları ben zaten kırıyordum derler. O çalışa çalışa o günkü o yarışmada rekoru kırabilecek bir hale gelir. Hiçbir kimse yoktur. Vallahi ben bugün nasıl rekor kırdığımı bilmiyorum. Yani bunu başarabileceğimi zannetmiyordum. Çalışmadım da çıktım geldim. İşte gördüğünüz gibi rekor kırdım. Hiç böyle bir şey yok. Mutlaka bir hazırlık, bir çaba sarf etme, bir sayu gayret gösterme söz konusudur. Cenab-ı Hak Ramazan-ı Şerif gibi bir aydan azami derecede istifade edebilmemiz için Peygamberimiz vasıtasıyla bize bir yol, bir usul gösteriyor. Onun önündeki iki ayı çok güzel kadrini bilerek değerlendirirseniz eğer, Recep-i Şerif, Şaban-ı Şerif sizi Ramazan-ı Şerif'e hazırlar. Onun için bu iki ayın farkında olun, güzelce değerlendirin ki ayların sultanı olan, içinde bin aydan daha hayırlı bir geceyi barındıran, içinde seksen yıllık bir ömre bedel bir geceyi bulunduran o aydan istifadeniz tam olsun, en yüksek seviyede olsun diye Peygamber Efendimiz'i bize mübelliğ olarak gönderiyor, muallim olarak gönderiyor Rabbimiz Teala. Şimdi size bu, ta hepimiz belli bir yaşın üstündeyiz. Büyüklerimizden duyarız üç aylar. Mübarek üç aylar. Osmanlılar döneminde şuhur-i selase-i mübareke denilir. Mübarek üç ayların ifadesidir o. Bu üç aylar tabiri nereden geliyor?
Nedir acaba üç aylarla efendim kastedilen? Rabbimizin Kur'an-ı Kerim'de başka bizim için önemi olan, önemli bulmamız gereken, görmemiz gereken başka aylar var mıdır diye baktığımız zaman Kur'an-ı Kerim'e, şu mübarek Kitab-ı Kerim'i açtığımızda Tevbe suresinde otuz altıncı ayette bir, bir ayet-i kerimeyi görürüz aziz kardeşlerim. Rabbimiz Teala buyurur: Estaizu billah, Bismillahirrahmanirrahim. İnne iddeteşşuhuri indallahi isnâ aşara şehran fi kitabillah. Andolsun ki Allah'ın katında ayların sayısı daha gökleri ve yeri yarattığı gün Rabbimiz Teala'nın bize bildirdiği üzere aziz kardeşlerim on ikidir diyor Rabbimiz Teala ve Tekaddes Hazretleri. Bunlardan buyuruyor Mevlamız, dördü haram aylardır. Haram kelimesini biz Türkçemizde yasak manasına kullanırız. Lakin öyle düşünmeyiniz aziz kardeşlerim. Haram kelimesi Arapçada saygı gösterilmesi, hürmet gösterilmesi gereken aydır ve onu bize Mevlamız Teala bildiriyor. Bunlardan dört tanesi sizin mutlaka kendisine hürmet etmeniz gereken aylardır diye ifade buyuruyor. Saygıya değer, hürmete değer ay olarak bize bildiriyor. O halde bu dört ay nedir diye aklımıza gelebilir. Hemen size ifade edeyim. Bu ayet-i kerimelerin indiği zaman diliminde aziz kardeşlerim, Araplar çok iyi bir şekilde biliyorlardı ki Hazreti İbrahim zamanından beri efendim Mevlamız Teala onlara bazı ayların insanların birbirine saygıda kusur etmemeleri, asla kervanlara saldırmamaları, birbirlerini öldürmemeleri, katletmemeleri gereken güven ayları olduğunu Rabbimiz onlara emretmiştir. Ve onlar da buna dikkat ederlerdi. Bu dört tane ayın bir tanesi Recep-i Şerif'tir. Diğer üç tanesi de aziz kardeşlerim hac aylarıdır. Zilkade, Zilhicce ve Muharrem. Yani bu ayet-i kerime indiğinde zaten insanlar bizim üç aylarımızdan birincisi olan Şuhur-i Selase'nin birincisi olan Recep ayının Hürmet edilmeye layık savaşılmaması, kervanların gasp edilmemesi, insanların birbirini öldürmemesi hususunda bir ay olduğunu zaten biliyorlardı. Demek ki Recep ayı zaten kendisi bu manada saygı göstermemiz gereken aylardan biridir. Onun bir ismi de Recep-i Esam'dır. Yani hiçbir kılıç sesinin, şakırtısının duyulmadığı bir ay manasına Recep-i Şerif. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kırk yaşına geldiğinde bir gece vakti Ramazan aylardan bir ay iken Cibril-i Emin ona son vahiy ilahiyi getiriyor. Rabbimiz Teala'nın indirdiği Kur'an-ı Kerim ile o gece bin aydan daha hayırlı, daha üstün, şerefli bir gece oluyor. O gece insanın seksen yıllık ömrüne bedel bir mana taşıyor, bir değer taşıyor. Bu sebeple Ramazan da ayların sultanı oluyor. Ramazan'ın mübarek kılınması da Kur'an ile oluyor. Arada kaldı bir Şaban-ı Şerif. Aziz kardeşlerim, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Recep ile Ramazan arasında kalan bu ayda çokça oruç tuttuğunu görüyor sahabiler. Diyorlar ki ya Resulallah, sizi bu ayda neredeyse her gününü oruçlu geçirecek, düşündürecek kadar biz sizi oruçlu görüyoruz. Bunun hikmeti nedir? Resulullah Efendimiz buyuruyor ki, Ramazan'dan sonra çok faziletli olduğunu Rabbimin bana bildirmesiyle ben Şaban-ı Şerif'te oruçlu olarak bu ayı geçirmeye çalışan bir kişi olarak yazılmamı istiyorum. Onun için benim Şaban ayındaki bu kadar oruç tutuşumun sebebi budur diyor ve Şaban-ı Şerif'in de Rabbimiz Teala'ya kulların amellerinin arz edildiği bir ay olarak bildiriyor. Bu ayda sizin tutacağınız oruçların fazileti de çok yüksek olacaktır diyor. Sonra bir hususu bize bilgi olarak veriyor. Bilin ki diyor, Şaban'ın ortasında bir gece vardır. Bu gece Cenab-ı Hakk'ın Seher vaktinde rahmetiyle yeryüzüne, dünya semasına nazar ettiği bir aydır, bir gecedir. Bu gece yapacağınız duaları Allah asla geri çevirmeyecektir. O kadar çok insanı affeder ki Allah, bu gece onun affettiği insanların sayısı Beni Kelp kabilesinin koyunlarının tüylerinin sayısından daha fazladır diyor. Biz şimdi Beni Kelp deyince bilmiyoruz ne kastediyor Efendimiz. Ama sahabiler çok iyi biliyorlardı. Medine'nin çevresinde hayvancılıkla uğraşan bir kabilenin adıdır. Ve onların o kadar çok koyunları varmış ki Resulullah Efendimiz ashab-ı kiram anlasın diye o bildikleri, tanıdıkları Beni Kelp kabilesinin sürülerini onlara örnek veriyor. O sürülerdeki koyunların üstündeki tüylerin sayısından daha çok kimseyi Allah bu gece affeder diye Resulullah Efendimiz Berat Kandili'nin faziletini anlatıyor. Dolayısıyla aziz kardeşlerim, Şaban-ı Şerif'te de böyle bir özellik var. Bunu da bizim farkında olmamızı istiyor. Ashab-ı kiram Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı görüyorlar. Bakıyorlar, daha o regaib kandili gelmeden gireceğimiz Recep ayının faziletini anlatıyor bize. Buyuruyor ki, beş gece vardır ki Allah o gecede yapılan duaları geri çevirmez. Birisi Recep ayının ilk cuma gecesi. Bak dün akşam yaşadık. İkincisi Şaban ayının ortasındaki gece. Üçüncüsü bütün cuma geceleri. Dördüncüsü Ramazan bayramı gecesi. Beşincisi de Kurban bayramı gecesidir. Bayram geceleri. Ashab-ı kiram bunu biliyorlar ve regaiple birlikte değerlendirmeye çalışıyorlar. Bir de bakıyorlar ki Efendimiz bu aya girmekle beraber bir dua ediyor. Diyor ki, Allahümme barik lena fi Recebe ve Şa'ban ve bellighna Ramazan. Allah'ım bize Recep'i de Şaban'ı da mübarek kıl ve bizleri Ramazan-ı Şerif'e ulaştır diye Resulullah Efendimizin dilinde bir dua var. Onlar da bu duayı ta bizim bize gelinceye kadar tekrarlamışlar, anlatmışlar. Hadis kitaplarında yer almış. Ve aziz kardeşlerim, şöyle yaparmış sahabiler.
Recep ayı gelince böyle borçları, harçları varsa ondan kurtulurlarmış. Üç aylarla birlikte kendilerini Ramazan-ı Şerif'e hazırlayacak bu iki ayı ibadetlerini artırarak, birbirlerini tebrik ederek, sevap olacak şeyler nelerdir bunları düşünerek bir manevi mevsime kavuşmanın sevincini yaşarlarmış, ibadetlerini artırırlarmış. Tek arzuları Ramazan bayram sabahına günahları affolunmuş bir kul olarak varabilmek. Bütün çabaları, arzuları buymuş. Çünkü derlermiş ki bu senenin üç aylarına eriştik, bilemeyiz ki önümüzdeki seneye erişebilir miyiz diye bu gayreti gösterirlermiş. Şimdi gerçekten bizim de buna çok ihtiyacımız var. Özellikle şu mübarek mevsimde duaların kabulünü Rabbimiz Teala bize vaat ediyor Peygamberinin diliyle. Geliniz biz de bu mübarek üç ayların faziletini bilelim. Halimizde, tavrımızda bir değişiklik olsun ki gerçekten bizim hürmet ettiğimiz belli olsun. Müşrik Araplar, cahiliye döneminin insanları ta Hazreti İbrahim'den kalan bir gelenekle kılıçlarını kınına sokup efendim bir yere çekilirlermiş. Asla bu Recep ayı ile birlikte yanlış işlerde bulunmazlarmış. Niye? Çünkü Cenab-ı Hak siz bu haram aylarda size haram kılınan işlerden vazgeçin. Emrime de saygı gösterin diye ayetlerinde bildiriyor. Onlar ki böyle yaparken bir mümin kul olarak bizim de günleri mümkün mertebe özellikle pazartesi, perşembeleri oruç tutmak suretiyle orucumuz, geceleri bir hadisi şerifinde buyuruyor ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, kış ayları müminin ekim yaptığı aylardır. Elbette ki her ekilenin bir meyvesi olacaktır. Kış ayları geceleri ibadet için uzun, gündüzleri de oruç tutmak için kısadır. Onun için mümin için bir fırsattır, bir imkandır. Değerlendirilmesi gereken bir mevsim olarak bize anlatıyor. İşte biz de içindeyiz.
Bu tavsiyelere kulak vermek lazım ve her halükarda aziz kardeşlerim, bizim şu mübarek üç aylardan istifademizi tam ve güzel yapmamız lazım. Hasreten Rabbimiz Teala seher vaktinde yapılan duaları kabul buyuruyor. Seherde uyanık olan hem teheccüd namazı kılar. Seherde uyanık olan bir şeyler yiyerek oruca niyetlenir. Günümüzde o kadar kolay ki ta yediye on kala imsak vakti çıkıyor. Kalksak saat altıda teheccüdümüzü de kılarız. Bir şeyler de yeriz. Bir öğlen yemek yememiş olacağız. Akşamına da vardık iftara. Bu kadar kolay. Ama özellikle iftar saatinde mutlaka dua etmeyi unutmamalıyız. Çünkü müminin dualarının kabul olunduğu zamanlardan birisi de iftar öncesindeki duadır. Rabbimiz Teala için, onun rızası için tutulan oruca Mevlamız çok güzel bir huzur hali, bir sevinç hali verir. O da onun rızasıdır. İşte o vakitte hasreten Filistin'deki kardeşlerimiz için, Gazze'deki kardeşlerimiz için, vatanımız için, milletimiz için, ordumuz için, yurdumuz için, hastalarımız için dua edeceğimiz bir vakittir. Şu mübarek üç ayların böylesi nafile oruçlarıyla inşallah Mevlamıza yaklaşmaya gayret etmeliyiz, çalışmalıyız, çabalamalıyız vesselam. Ben sözlerimi burada bitireyim. Sizi daha fazla efendim soğuğa maruz bırakmayalım. Girdiğimiz, bugün nail olduğumuz mübarek üç aylarınız hepinizin mübarek olsun. Rabbimiz Teala amellerinizi makbul, dualarınızı müstecab eylesin. Ölmüşlerinizin ruhlarını okuyacağımız fatihalarla şad eylesin ve bizlere de ardımızdan fatihalar gönderen nesiller lütfeylesin. Hastalarımıza şifalarla Mevlamız şifaya eylesin onları. Sıkıntı içinde olan kardeşlerimizi selamete ulaştırsın ve dualarımızı Peygamberimizin hürmetine makbul eylesin. Amin. Bi hakkı Habibihi ve Rasulihi Muhammedin. Nusalli ve nusellimu aleyhi ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.